Hepinize arkadaşlar, ben YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar değişik testlere bakacağız arkadaşlar. iki bin on beş yılında çözülme rekoru kıran, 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 kıran testleri biz de çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk testimiz arkadaşlar yirmi soruda senin kim olduğunu tahmin ediyoruz arkadaşlar. yirmi soruda benim kim olduğumu tahmin ediyorlarmış. Bakalım tahmin edebilecekler mi arkadaşlar? Bu arada D C'mize gelmediyseniz gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında D C'nin linkini bulabilirsiniz. Şimdi sabah hazırlanman ne kadar zaman alır? En yakın şıkkı seç. Bir dakika. Evet. En yakın şık, ben genelde üç dört dakikada hazır-, hazırlanırım. Ya hazırlanmam, yüzümü yıkar çıkarım. En yakın burada ne? on dakika. En yakın on dakika. Saçım acıyor ya. Aa saçım. İkinci soru, oje kullanıyor musun? He, oje kullanıyorum. Günlük var ya, sürüyorum böyle ama akşama geçiyor biliyorsunuz mu ya? Oje kullanmayı tavsiye etmiyorum. Ben kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Şaka yapıyorum tabii ki. Zaten buna inanan beyinden arızadır. Hayır tabii ki de lan. Bazen desem mi acaba ya? Ara, ara sıra sürüyorum ama ya. Arada kaçamak yapıyorum. O gidiyor, yapacak bir şey yok onda. Belim acıyor ya. <laughs> Reklam var burada. Bak ay tipe bak. Tavuk mu? Kırmızı et mi? Tabii de tavuk lan. Ama ben ikisini de sevmiyorum ya. Ama tavuk diyeyim hadi. Bira mı tekila mı? Bira mı? Tekila mı? Bira mı tekila mı? Bira mı? Ben içmiyorum lan. Şimdi tekila filan desem bok yeriz. Babam videoyu izliyor olabilir. Baba selamlar. Şu an bir ilişkin var mı? Hmm. Hmm. Buraya sansür atalım. Burayı göstermiyoruz arkadaşlar. Buraya sansür geçiyorum cevaba. Sansür geçtim oraya. Hemen şuradan şöyle hemen direkt aşağı indir. E, tamamdır. Sansür geçtik, yapacak bir şey yok. Özelimizi de mi gösterik? Oğlum dokuzuncu soruya gitmişim lan. Dur, hangi soruydu o? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bura değil. Soruyu arıyoruz. Bura değil. Soruyu kaybettim. Boku yedik.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Oraya yine sansür geçtik. Buradayız. Bir Pixar karakteri seç. Hmm, hiçbirini tanımıyorum ki. Ben tanımıyorum. Vallahi tanımıyorum. Ofiste çalışırken yanında süveter, hırka bulundurur musun? Biliyorsun klima hasta edebiliyor. Ofiste çalışmıyorum ki. Evde çalışıyorum bak. Şu ortamda çalışıyorum işte. Bak video çekiyorum bak. Oh yeah. Yani ortam bu şekilde. Yaşadı, yaşadığın hayattan genelde yakınıyor musun? Hayır. Of yeah. Bak şunu yemem. Bunu yemem. Şunu da yemem. Şu üçü arasındayım. Şunu yiyebilirim, şunu yiyebilirim, şunu yiyebilirim. Hop. Bak. O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, cimrastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama girdik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Bu çıktı. Yapacak bir şey yok. Bu çıktı. Ben yemek yapmıyorum ki. Annem yapıyor, ben yapmıyorum. Abi özürlü gibi duruyorum. Biraz dik dur oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse devam edelim hadi. Biriyle haberleşeceğin zaman ona WhatsApp'tan mı yazarsın yoksa S M S mi atarsın? D C'den yazarım. Yapacak bir şey yok. D C'den yazarım. Yine o piti piti yapmayacağım. S M S atarım geç ya. Ama S M S de atıyorum ara sıra. Kemal Sunal mı Cem Yılmaz mı? Tabii ki de Cem Yılmaz değil Kemal Sunal. Ya burada Cem Yılmaz diyen ya engellidir ya da velettir. Eskileri bilmez ne günlerdi onlar. Çaktırmayın, Kemal Sunal'ın olduğu zamanlar ben yoktum. Kadın var, ben, ben bakmıyorum, siz bakmayın bence. Güneşlenmek. Hayır değil, evet lan, evet. Favori zaman dilimin ne? Gelecek zaman. Şimdi bir bok yok ki. Tövbe tövbe. Parmak arası terlik kullanmaktan hoşlanıp hoşlanmadığını merak ediyoruz. Ben abi bak yaz ayındayız, parmak arası terliği çorapla giyiyorum. Vay teknolojiye bak. Severim. Çorapla bir yere gire. Çorapla Çorapla bir yere girerim.
Öpeceğim ama. Ben sarhoş değilim. Öpeceğim ama. Muah. YouTube telif atacak yine, bok yiyeceğiz. Reklamına başlatma. Son. Şu sorudayız galiba. Evet. Neymiş soru? Soruyu ver. Günde ortalama kaç saat uyuyorsun? Akşam on buçukta falan yatarım. Sabah da dokuzda kalkarım. dokuz, on, on saat diyelim hadi ortalama. O civarlarda bir şey de uyuyorum çünkü. Ha, tamam. Son iki soru, bakalım bilebilecek mi ben nasıl bir kişiyim? Nemlendirici kullanıyor musun? Hayır. Ay, midem bulandı. Peki hadi, tabii ki de evet. O cevap geliyor. Ha, son soru varmış daha. Boş yere totem yaptık ya. Boş yere gaza geliyorum ha. Yersiz yere gaza geliyorum. Şu an sana eğlenceli geliyor mu? Son soru. Şu an sana eğlenceli geliyor mu? Valla videodayım diye eğleniyorum. Kopuyorum. Buçuk bu. Aha. elli yaşlarında bir erkek. Mal. Yapacağınız teste sokayım. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Allah'ım ya. Mal ya. Test yapımcısına sesleniyorum buradan. Allah senin belanı versin. Yapacağın teste tüküreyim. Bir, sen erkeksin. Oha, bildi. Uf. Nasıl bildi lan? İki, elli yaşlarında ortadasın. Ya bir giden. Hala çok çalışıyorsun. Hatta kendini mesleğine yola yeni çıkmış gibi hissediyorsun. Cidden üçüncüyü bildi lan. Çok çalışıyorum ve kanalı yeni açtım. Mesleğime yeni çıktım. Vay be, zekaya bak. Eskiye göre artık daha cesursun. Karar verdiğin anda cesursuz uygulamaya geçebiliyorsun. Doğru biliyor aslında. Muhteşem bir ailen ve kadim dostların var. Evet, adam gibi adamlar. Bakın. Örneğini bir videoda göstereyim isterseniz. D C'de bulutla yazmamız var. Adam gibi adam, kadim bir dost. Fiziksel olarak hala formunu koruyorsun. <laughs> O kolumda şey var, dövme var. <laughs> Doğru bildi. D C açılıyor lan. Fiziksel aa, ta, tamam eski günler geride kaldı ama mimarı yıkılsa bile minber her türlü yerinde. Evet doğru. Her türlü yerinde duruyor. Doğru tahmin edebildik mi acaba? Yorumlarını bizimle paylaşsana. Yorum yapabiliyoruz mu? Senin ağzına sıçayım. Aa bak herkes dislike vermiş. Mal. Ben elli yaşında değilim. Yapacağımız teste der. Ya bir iktar. İşiniz gücünüz reklam yapacağınız işe sıçayım ya. Oh.